Hayat seçimlerle dolu uzun bir maceradır ve bu yaptığımız seçimler bu maceranın gidişatını, yönünü belirler. Bazı seçimler vardır, biraz daha ufak tefek seçimlerdir. Bazıları ise çok daha büyük seçimler. Örneğin evlilik gibi ya da mesleğiniz gibi ve tabii ki doğal olarak eğitim gibi. Eğitiminizi nerede alacağınız ya da alıp almayacağınız tabii ki de hayatınızın gidişatını çok çok ciddi etkileyebilir. Oldu da eğitim ya da daha doğrusu üniversiteyi tercih etmediniz. Ve yine de buna rağmen ben çok güzel paralar kazanacağım, yılda şu kadar devireceğim diyorsanız eğer, hangi meslekler size bunu daha kolaylıkla sağlayacaktır? Gelin bugün onlara bakalım. Sizler için beş tanesini örnek olarak seçtim. Buyurun gelin hep beraber göz atalım. Videonun başlığına bakıp da lütfen konuyu başka yere çekmeyelim arkadaşlar. Dediğim gibi konumuz özellikle Amerika'da üniversite eğitimi almadıysanız ve yine de buna rağmen ben çok güzel paralar kazanmak istiyorum. Cengo, hangi işlere girersem ve üniversite diplomam yoksa en güzel paracıkları kazanırım diyorsanız buyurun gelin, doğru videoya geldiniz. Gelin bakalım beş numarada ne varmış? Hemen konuya cüp diye atlayalım. beş numarada oto tamiri var arkadaşlar. Buradaki tabiriyle mekanik olmak. Mekanik olmak, yani oto tamircisi olmak, evet üniversite diploması gerektirmiyor fakat yine de bir bu işin eğitimini almanız, bir programdan geçerek dediğim gibi eğitimini alarak sonunda da sertifikasını almanız tabii ki de gerekli. Fakat bu dediğim gibi iki, dört yıllık, altı yıllık ya da doktor olmak gibi otuz sekiz yıllık bir eğitime gerek duyulmayan bir eğitim arkadaşlar. Çok daha kısa ve dediğim gibi sertifikanızı aldığınız zaman bu noktadan itibaren bir yerde çırak olarak, birinin yardımcısı olarak vesaire çalışarak hem birazcık eliniz kirleniyor hem de birazcık tecrübe kazanıyorsunuz. Ondan sonra euro ya kulum diyorsunuz. Ve bakalım otomekanikler, oto tamirciler Amerika'da, bu arada bütün bu meslekler için geçerli, bütün beşi için geçerli. Bu vereceğim örnek rakamlar arkadaşlar Amerika genelinde. Şimdi videoyu seyredip de ben Virginia'dayım, işte biz burada bu kadar kazanıyoruz, Kaliforniya'da bu kadar kazanıyoruz Biliyorum Kaliforniya'da daha yüksek olabilir, Alabama'da daha yüksek, daha düşük olabilir, farkındayım. Ülkenin genelinin ortalamasından bahsediyorum arkadaşlar. Diyorum ve otomekanikler kaç para kazanır onu söylüyorum. Ortalama yıllık altmış ila doksan beş bin dolar arası kazanmanız gayet mümkün. dört numarada A C Technician, yani klima teknisyeni ya da tamircisi diyebiliriz. Bu işlerde de gerçekten çok güzel, çok temiz paralar var arkadaşlar. A C teknisyeni olmak için yapmanız gereken şey öncelikle bu konuda bir eğitim almanız. Tabii yine az önceki gibi bu eğitim öyle iki yıllık, dört yıllık, on yıllık bir eğitim değil. Bunun kursları var, okulları var. Bunlara gidiyorsunuz ve daha sonrasında bir sınava girerek bir sertifika alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra süreç benzer işliyor. Yine bir çıraklık ya da bir yardımcılık durumu söz konusu. Burada birazcık tecrübe kazandıktan sonra ve kendinizi belli bir seviyeye getirdikten sonra çok daha güzel paralar kazanmanız gayet mümkün oluyor. Nedir bu çok güzel paralar dediğinizi duyar gibiyim. Ortalama elli beş bin ile yüz beş bin dolar arası kazanmanız gayet mümkün arkadaşlar. Ve oradan zıplıyoruz üç numaraya. üç numarada elektrikçiler var. Elektrikçilerde de gayet güzel, çok hoş, çok lezzetli paralar kazanacağınızı söyleyebilirim. Bu işe başlamak için bazı eyaletler size sertifika almanızı şart koşsa da bazıları bunu şart koşmuyor. Ve öncelikle birinin çırağı olarak belli bir süre çalıştıktan sonra bir yerlere gelebiliyorsunuz. Fakat çoğu yerde, çoğu zaman bunun bir eğitimini almanızı yine de size şart koşuyorlar. Yine bu işte de çok lezzetli paralar kazanmanız gayet mümkün. Neymiş bu paralar? Yine Amerika genelinde ortalama olarak bir elektrikçinin alacağı para yaklaşık altmış beş bin ile yüz on bin dolar arası arkadaşlar. iki numaraya gelmeden önce küçük bir parantez açıp sizlere daha önce söylediğim şeyi bir daha kısaca tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Amerika'da en değerli, en kıymetli şeylerden biri, en pahalı şeylerden biri el işçiliği. Yani bu yüzden arabanız bozulduğunda frenlerin o parçaları belki üç yüz dolardır ama ustaya vereceğiniz para bin üç yüz dolardır. O size bin altı yüz dolara patlar. Bu gibi şeylerin gerçekten de Amerika'da çok kıymetli, çok değerli olduğunu, en çok para getiren şeyler olduğunu söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda tabii ki de bu listeye siz de baktığınızda göreceksiniz ki bir numara haricinde, ki onu da birazdan göreceğiz, hemen hemen hepsi el işçiliğiyle ile bu noktalara gelebileceğiniz ve bu güzel paraları kazanabileceğiniz işler diyorum. Parantezi kapatıp iki numaraya hep beraber zıplıyoruz arkadaşlar.
İki numarada plumber'lar var arkadaşlar. Plumber dediğimiz şey nedir? Tesisatçı, su boruları şudur budur. Bu gibi işler gerçekten Amerika'da çok iyi iş yapan, çok güzel de para kazandıran işlerdir. Bir plumber olmak için çoğu zaman başka bir plumber yanında çırak olarak az önce bahsettiğim diğer işler gibi belli bir süre geçirdikten sonra kendi yağınızda kavrulmak mı denir? Onu yaşadıktan sonra sertifika almanız ve kendiniz bu yola yelken açmanız durumunda çok güzel paralar kazanacağınızı söyleyebilirim. Neymiş bu çok güzel paralar? Gelin bir bakalım. Amerika genelinde bir plumber'ın yıllık ortalama olarak yetmiş bin ile yüz yirmi bin dolar arası para kazanması gayet mümkün arkadaşlar. Evet, hopladık, zıpladık, hopladık, zıpladık, geldik bir numaraya. Bir numarada ne var? Emlak danışmanları var arkadaşlar. Şimdi burada aslında enteresan bir şey var. Onu birazcık dile getirmek istiyorum. Çünkü ilk bir sene içerisinde lisansını alıp da emlakçılığa başlayan kişilerin istatistiksel olarak yüzde seksen beşinin bu işi bıraktığını görebiliyoruz. Bu neden? Şimdi emlak danışmanları maaşla çalışan kişiler değillerdir. Çok nadiren bazı firmalar vardır. Emlak danışmanlarına, çalışanlarına aylık ya da yıllık maaş bağlarlar. Fakat burada da genellikle bir komisyon söz konusu olmaz. Olursa da çok düşük bir bonus gibi bir şey olur. Eğer buna razıysanız ve o şirket sizinle çalışmak isterse tabii buyurun çalışın. Fakat bunun dışında çoğu zaman emlak danışmanları atıyorum Keller Williams, Remax ya da herhangi bir yerde o ofise hem aylık bir bedel öder hem de M L S dediğimiz bir, e, database şirketi vardır. Oraya da bağlı olmanız gerekiyordur. Oraya da bir altı ayda bir ya da aylık da olabiliyor bazen. Onun da bir bedeli vardır vesaire vesaire. Para kazanmaya başlamadan önce aslında para harcamaya başlıyorsunuz. Ta ki o ilk satışınızı yapana kadar ki bu gerçekten ilk başlangıçta hiç ama hiç kolay değil. Çünkü Ahmet işte bilmem nerede emlakçı. Tamam, çok güzel. Ahmet kim? Daha önce neler yapmış? Şimdi ben evimi satacağım ya da yeni bir ev alacağım. Bunlar gerçekten tecrübe gerektiren, gerçekten ciddi bilgi gerektiren şeyler. Çok ciddi bir hamle bu çünkü ev alıp satmak. O yüzden birçok kişi sizin daha henüz tecrübeniz yoksa Size bu işi vermek istemiyorlar. Bu bahsettiğim şey tabii ki de hiç kolay değil. Fakat rayına oturttuğunuz zaman da en güzel paraları kazanabileceğiniz, hatta bazen sky's the limit, yani limit yok, limit gökyüzü <laughs> diyebileceğimiz bir e, gelir potansiyeline sahip bir meslek arkadaşlar. Ve aynı zamanda elli eyaletten de birçoğunun üniversite diplomasına zaten ihtiyacınız yok. Birçoğu lise diploması yeterli derken bazıları ona bile gerek yok diyor. Sizin sadece belli bir süre emlak eğitimini alıp bunu tamamlamış olmanız gerekiyor. Şimdi o belli bir süre derken neden belli bir süre? Bu elli eyalet içinde her biri bambaşka. Örnek vermek gerekirse Washington eyaletinde almanız gereken bu eğitimin süreci doksan saat. Texas'ta yüz seksen saat arkadaşlar. Kısacası sizin bulunduğunuz eyaletin sizden istediği bu eğitimi ve o saati tamamladıktan sonra gidip lisansınızı sınavı geçip aldıktan sonra çalışmaya başlamanız ve bir emlakçı olmanız ve başarılı olduğunuz durumda kazanabileceğiniz paraların, dediğim gibi aslında sınır yok. Ama yıllık Amerika genelindeki ortalamasına baktığımız zaman senede yüz on bin ile yüz altmış bin dolar arası olduğunu görebiliyoruz. Bu sebeple ki her ne kadar başlaması daha zor olsa da ve başarısızlık seviyesinin en yüksek olmasına rağmen bir numarada oturuyor. Çünkü en yüksek gelir potansiyeli emlak danışmanlığında arkadaşlar. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
It's time to put it in the refrigerator.
Bir, ha öyle mi? Bir tane yumurta koyduk içine. Köri koyduk. Karabiber koyduk. Soğan tozu koyduk. Başka ne koyduk aşkım? Kekik koyduk. Ee, sarı sarı bu şeyler ne? Turmerik koyduk. Ee, evi Hint.
İçinde koyalım.
E, içine koyalım, evet. Tamam.
İçinde koyalım.
Hint evi gibi kokuyor şu an evin içi baharatlardan.
I'll, I'll open the, the door.
Nefis oldu aşkım. Nefis. Hı hı. Koy oraya bakayım. İğrenç kokuyor bu arada. <laughs> İğrenç. Aferin. Tamam, şimdi bekleyeceğiz değil mi?
We had we need a little wait.
Gel. Tamam. O olana kadar gel, biz içeride oynayalım. Hadi gel bakalım.